Hoş geldiniz. Şerefler.
Merhaba çocuklar, ne haber? Çocuklar merhaba. Merhaba. Merhaba çocuklar. Nasılsınız bakayım?
Genç jimnastik.
Harikasınız gençler. Türkiye'nin yüreğini
Kız çok güzel, latif şirin, hem kitap kurdu hem bir ahu. Venüs mü desem Afrodit mi?
Değerli Kaymakamım, AK Parti'mizin Zeytinburnu İlçe Başkanı, Kadın Kolları Başkanı, Belediye Meclis Üyelerimiz, muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Bakanım, değerli misafirler, bu dönem Zeytinburnu'muzda spor yatırımlarının altın çağını yaşadık. Şimdi içinde bulunduğumuz Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük buz adasını, buz tesisini Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğiyle hizmete aldık. 3 yıldır burada Zeytinburnu'ndaki bütün çocuklarımız, ilkokulda, ortaokulda ve lisede okuyan bütün çocuklarımız her yıl bir saatlerini burada bizim Öğretmenlerimizin eşliğinde buz hokeyi yaparak geçiriyorlar. Ve yine Zeytinburnu'muzda İstanbul'da bir ilk olarak Zeytinburnu İzci Evi'ni hayata geçirdik. Maltepe mahallemizde şehrin ortasında izci kampı yapılabilecek bir tesisi hizmete açtık. Ve yine kadınlarımız için spor merkezi pilates salonu bizim sözümüzdü. 4 adet salon Zeytinburnu'ndaki kadınlarımızın hizmetinde şu anda. Burada kadınlar için bir fitness salonumuz da yine Zeytinburnu'ndaki kadınlarımızın hizmetinde bulunuyor. Zeytinburnu'nda basket sahaları, okulların spor alanlarının düzenlenmesi gibi birçok yeni yatırımlar yaptık. Bunlardan bir tanesi şu anda yapımı devam eden Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, bakanımızın desteğiyle inşaatı süren ve bu yılın sonunda hizmete almayı planladığımız Zeytinburnu Spor Merkezi. Eski Emniyet Müdürlüğümüzün yerine yapılan spor merkezi hızla yükseliyor ve Zeytinburnu'muzun envanterine katılacak inşallah. Değerli hemşehrilerim, amatör spor kulüplerine İstanbul'da en yüksek desteği veren belediyeyiz. Bütün bunların maksadı şu: yaz ve kış spor okullarımızın Zeytinburnu'nda spora dair yaptıklarımızla ulaşmak istediğimiz gaye şu: çocuklarımız, gençlerimiz erken yaşlarda yeteneklerini keşfetsinler ve sporla birlikte büyüsünler. Biz inanıyoruz ki bir çocuk bu yaşlarda sporun herhangi bir branşıyla tanışırsa ömrü değişir, hayatı değişir, düzene girer, bir disipline girer. Bu yıl yaz spor okullarımızda 3000'e yakın çocuğumuz geldi. 10 farklı branşta eğitim aldılar. Bize çocuklarını emanet eden bütün anne babalara çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak buraya çok yakın bir yerde Veli Efendi Yüzme Havuzu'nun inşaatına başladığımızı, önümüzdeki günlerde temelini atacağımızın da müjdesini burada vermiş olayım. Böylelikle belediyemize ait iki yüzme havuzunun yanına üçüncü bir yüzme havuzunu da eklemiş olacağız. İnşallah önümüzdeki dönemde bakanlığımız ve inşallah sizlerin desteğiyle yeniden alacağımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Zeytinburnu Stadyumunu da yeniden yapmak bize nasip olacak. Sayın Bakanımıza programımızı teşrif ettiği için teşekkür ediyorum. Hepinize gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun değerli hemşehrilerim.
Sayın Bakanım, Sayın Belediye Başkanım, ben Fatih Kaymakamıyım. Geçici olarak Zeytinburnu Kaymakamlığı'na vekaleten bakıyorum. Bugün çok hayırlı bir iş için burada bir araya geldik. Yaz Spor Okulu kapanış programı için bir arada bulunuyoruz. Yaz spor okullarımızda 15 farklı spor tesisinde 46 uzman eğitmen eşliğinde 2952 farklı kişiye tek branş seçme tercihi verilmek suretiyle haftanın iki günü birer saatlik eğitim alan öğrencilerimiz eğitimlerini başarılı bir şekilde tamamlamıştır. Yaz spor okullarımıza katılan çocuklara şort, tişört ve çanta ücretsiz olarak dağıtılmıştır. Yaz okullarında çocuklarının geleceklerine ve fiziksel ruhsal gelişimlerine destek verilen velilerimize de teşekkür ediyorum. Yaz spor okullarının kapanışını yapmamıza rağmen ailelerimiz unutmamalıdır ki Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğümüz 12 ay boyunca spor faaliyetlerine devam ediyor. Çocuklarımız burada aldıkları temel eğitimi kış boyunca da alacaktır. İnşallah önümüzdeki yıl yaz okullarının kapanışından çok açılışında daha çok gencimiz spor yapmak için devletimizin salonlarını, stadyumlarını dolduracaktır. 7'den 70'e herkesi spor yapsın sloganıyla tüm Zeytinburnulu vatandaşlarımızı spor yapmaya davet ediyor ve sporcularımızın gözlerinden öpüyorum. Yaz spor okulu programlarına katılarak spor ruhunu yaşayan ve yaşatan tüm genç sporcularımızı ve eğitmenleri yürekten kutluyor. 2023-2024 eğitim öğretim yılında başarılar ve mutlu bir gelecek diliyorum. Arz ederim.
Velilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, bayrakları bir görelim şöyle. Bayraklarımızı görelim. Şimdi de katılımlarıyla Zeytinburnu Yaz Spor Okulu kapanış programımızı onurlandıran Gençliğin Bakanı, Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Osman Aşkın Bak'ın alanımızı teşriflerini arz ederim. Alkışlarınızla saygıdeğer bakanımız geliyor huzurlarınıza. Bayrakları görmek istiyoruz. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Saygıdeğer Kaymakamımız, değerli belediye başkanımız, kıymetli ilçe başkanı, değerli protokol, sevgili gençler ve onların çok kıymetli aileleri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaz spor okulları kapanış programında burada bu ortamı sağladığı için çok değerli belediye başkanımız Ömer Arısoy'a teşekkür ediyoruz. Biraz evvel gösteri yapan küçük jimnastikçileri bir alkışlayalım. Küçük jimnastikçileri bir alkışlayalım. Okçular harikaydı, okçuları da alkışlayalım. Tekvandocuları da alkışlayalım. Ve buz pateninde güzel gösteri yapan çocuklarımızı da alkışlayalım. Ve bir de kendinizi alkışlayın. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye'nin dört bir yanında binlerce tesis yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Ve ben sizlere bütün bu eserlerin yapılmasında büyük katkısı olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdim. Sizlere selamlarını iletiyorum. Evet, bu gördüğünüz buz adası Avrupa'da ve Türkiye'de eşsiz. Bu eseri ilçemize kazandıran değerli Cumhurbaşkanımıza, önceki dönem Spor Bakanlarımıza ve Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten böylesine bir tesis Avrupa'da bile yok. İşte burada gelecekte dünya çapında buz hokeycileri, buz pateni sporcuları yetişecek. Türkiye'nin dört bir yanında Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak belediyelerimizle beraber yaz spor okulları yapıyoruz. Burada yaklaşık 4 milyona yakın sporcu çeşitli branşlarda yaz spor okullarında zamanlarını geçirdiler. Ailelere iki şey söyleyeceğim. Herkes burada. Bir, lütfen çocuklarınızı dinleyin. Çocuklarınızın taleplerini dinleyin. Onlarla konuşun ve kolundan tutup spor tesislerine getirin. Bütün spor tesisleri çocuklarımızın emrinde, ailelerin emrinde. Niçin söylüyorum? Bizim Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak en büyük hedefimiz, mücadelemiz
Bağımlılıkla, uyuşturucuyla mücadele. İşte burada en önemli görev spor, spor, spor. Onun için çocuklarınızla konuşun, çocuklarınızla ilgilenin ve onları spor salonlarına, yüzme havuzlarına, futbol sahalarına getirin. O uyuşturucudan, içkiden, kötü alışkanlıklardan uzak durması için bu tesislere getirin. Her zaman emrinizdeyiz. Bu bakanlık, belediyeler, bu tesisler emrinizde. İkincisi, biraz evvel hepiniz gördünüz. Çocuklarınızı evde spor yapan bir çocuk varsa onu sabahleyin antrenmana götürmek, onunla beraber aldığı madalyalarla, yaptığı maçlarla onlardan gurur duymak çok çok önemli. O yüzden bu tesislerin hepsi sizin. Bakın, Türkiye'de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bugüne kadar 8 milyon gencimize yüzme öğrettik. Yüzme bilmeyen kalmasın projesi çerçevesinde. Bu yıl sonuna kadar 10 milyon gencimize, çocuğumuza yüzme öğreteceğiz. İşte bu havuzlar, bu tesisler hepsi bu ülkenin geleceği olan gençlerimiz için. Biz gençlerimizin emrindeyiz. Gençlik ve Spor Bakanlığı, gençlerimizin bakanlığı ve her zaman onların emrindeyiz. Ve tekrar uluslararası alanda bu tesislerin sonucunda madalyalar gelmeye başladı. Her alanda büyük başarılar var ve dün akşam izlemişsinizdir. Filenin Sultanları Avrupa Şampiyonası'nda finale kaldılar. İnşallah yarın Avrupa Şampiyonu olmak için Belçika'da salona çıkacaklar. Onlara da bir alkış. Evet, Zeytinburnu'nda başkana da söyledim. Yeni tesisleri kazandırmak için yine beraber çalışacağız. Türkiye'nin dört bir yanındaki tesisler bu halkın hizmetinde. Ayrıca yetenek taraması yaparak pek çok çocuğumuzun bir veya iki branşa faaliyete geçmesini sağlıyoruz. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'yla beraber bütün okullarımızda spor kulüpleri kuracağız ve gençlerimizin daha fazla spor yapmasını sağlayacağız. İşte büyüyen, gelişen, güçlü Türkiye geliyor. Dün Ankara'daydım. Teknofest. İşte gençlerimizin bir kısmı da hem spordalar hem de Teknofest'le beraber teknolojideler. Gençlik merkezlerimizde, deney atölyelerinde teknolojiyi öğreniyorlar ve orada da Teknofest vasıtasıyla teknolojiyi seven bir dip dalga, bu ülkenin geleceği olan mühendisler, uzaya gidecek araçları yapacak gençlerimiz geliyor. Büyüyen, gelişen, güçlü Türkiye geliyor ve tekrar sizleri alkışlıyoruz. Aileleri alkışlıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Başkana teşekkür ediyoruz. Bu ülkemizi seviyoruz. Bu güzel ülkeyi seviyoruz. İnşallah daha büyük başarıları hep beraber yapacağız, kazanacağız. Tekrar yaz spor okullarında buluşmak üzere. Başkan, kış spor okullarını da açmayı unutma. Kış spor okullarını da açmayı unutma. Kış spor okullarına da bekliyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Arma, Merve Su Aslan, Elanur Demirtaş. Voleybol üçüncülüğü kazanan takımımız. Elif Naz Bayram, Osman Eray Çelik, Belinay Şahinli, Ecrin Demirel, Zeynep Durmuş, Zeynep Sude Karataş, Merve Yalçın, Yunus Emre Çebi, İshak Kuyumcu, Zümre Taşkın, voleybolda ikincilik kazanan takımımız. Ayşegül Horasan, İclal Karagöz, Burcu Yeniyol, Gülçin Yılmazer, Züleyha Timur, Rümeysa İnce ve Zeytinburnu'nun umudu, geleceğe de umutla bakan, gözlerinden sevgi akan Zeki, Çelik, Centilmen hep birlikte gururla aile fotoğrafında yer alıyorlar. Gençlerimizi tebrik ediyor. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyor. Programımızı burada nihayete erdiriyoruz. Sağ olun, var olun.